Mantar zehirlenmeleri yüzünden ülkemizde her yıl yüzlerce kişi sağlık kuruluşlarına başvurmaktadır. Zehirlenmeler küçük hasarlarla atlatılabildiği gibi ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir. Hatta ölümle sonuçlanabilir. Doğal ortamda yetişen mantarları toplamak ve tüketmek tehlikeli olabilmektedir. Mantar toplarken o konuda bilgili bir kişiden yardım almak önemlidir. Bazen uzman kişiler bile mantarları ayırt etme konusunda zorluk yaşayabilirler. Kişi yeterince bilgi ve deneyime sahip değilse en güvenlisi kültür mantarı tüketmek olacaktır. Kurutulmuş olarak satılan mantarlar da tercih edilebilir. Mantarlar hakkında halk arasında yaygın olan bazı inanışlar vardır. Zehirli mantarlar parlak, renkli olur. Zehirli mantarlar pişirildiğinde zehrini kaybeder. Sirke ve tuz zehri giderir. Hayvanlar tarafından yenilen mantarlar güvenilirdir gibi inanışlardan kesinlikle uzak durulmalıdır. Zehirlenme belirtileri bulantı ve kusma, karın ağrısı, halsizlik, terleme, baş ağrısı ve ishal olabilir. Belirtilerin ortaya çıkış süresi değişkenlik gösterir. Sarılık, koyu renkli idrar, solunum zorlukları, nöbetler ve bilinç kaybı ileri düzey zehirlenme belirtilerine örnektir. Zehirlenme durumunda derhal en yakın sağlık kuruluşuna gidilmelidir. Eğitim ve farkındalık kazanmak, tecrübeli kişilerden yardım istemek, güvenilir kılavuzlar edinmek, güvenilir yerlerden alışveriş yapmak, pazar ve marketlerde yapılacak olan denetimler alınabilecek önlemler arasındadır. İzlediğiniz için teşekkürler.